Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur. <laughs> Bugün birlikte çok değer verdiğim bir arkadaşımla birlikte bir okuma maratonu çekeceğiz. Ecrin adında bir arkadaşım ve o Sakarya'da oturuyor. Ben de Bursa'dayım. O kendi telefondan çekecek, ben kendi telefonumdan çekeceğim. Ve kitabı okurken ikimizin de maratonlama videolarını böyle koyacağım. Ve bakalım nasıl bir video ortaya çıkacak. Çok merak ediyorum ve ben şimdi okumaya başlıyorum. Ecrin de başlamış olması gerekiyor.
Evet, Bir kabusa dalmak başlıyoruz Yağmur'la birlikte. O Bursa'da, ben Sakarya'dayım.
Bir dakika, bu ana erkek karakter, yani kitabı anlatan kişi erkek miydi? Buradaki ana karakteri ben Bade sanıyordum. İlk bölümü şu anda bitirdim. yirmi üçüncü sayfanın başındayım. Ecrin nerede bilmiyorum şu an. O belki benden daha ileridedir. Çünkü biraz daha önce başladı. Ee, ve şu anda beğendim ama ana karakterin, kitabı anlatan karakterin erkek olduğunu bilmiyordum. Belki değişir mi değişmez mi bilmiyorum. Şu anda devrimden dinliyoruz. Bu beni bir tık yaraladı ama olsun diyorum. Acaba Ecrin ne yaptı?
Evet, e, ilk dört bölümü okudum. Yani sayfa kırk beşteyim, yani beşinci bölümdeyim. İlk üç bölüm ne güzel mutlu mutlu, huzurlu huzurlu ilerliyorduk. Ta ki dördüncü bölüme kadar. Adam, yani onu diyebilirim. Kafayı yedi böyle. Delirdi, her şeyi unutmaya başladı bir anda. Ve kafayı yedi. Kesin ona bir büyü yaptı net. Hiçbir şey hatırlamamaya başladı. Böyle değişik bir şeyler oldu. Anormal bir şey oldu. Hani en fazla gece cinlerle, üç harflerle takılırdı, öyle <laughs> yaparlar artık. Yani o şekilde şu an güzel, iyi, heyecanlı. Yani kitap romantikten fantastiğe, vahşetli bir şeye dönmeye <laughs> başladı gibi. Bilmiyorum, bakalım bu işin sonu ne olacak. Devam edelim. Daha fazla bir şey söylemeyeyim. Spoiler olmasın. Devam edelim.
Arkadaşlar şu anda tam olarak dördüncü bölümü bitirdim. beşinci bölümün başındayım. Yani sayfa kaçta? Yani sayfa kırk dörtteyim şu anda. Arkadaşlar şu an benim durmuş gibi. Adam lanetlendi mi ne yaptı anlamadım. Çok garip şeyler oluyor yani. Adam kafayı buldu. Akıyor yani hikaye. <laughs> Çok değişik bir şeyler oluyor. Ben olayı çözdüm. Olayı çözdüm şu anda. Ecrin'in videosunu izledim demin, yorum yapma videosunu. Beyni durmuş, benim de duruktu. Şu an çözdüm her şeyi. Ecrin'cim sana Allah'tan sabır inşallah.
Kitapta neden herkesi evlendirmeye çalışıyorlar? Ben onu anlamadım.
Bir de bu e, büyü işine gelirsek bunun annesinde de bir şeyler var. Şey diyor ki Devrime.
Sen biraz sıkıldın diye ev şey yaptı seni galiba, çık biraz dolaş diyor.
E, evde madem böyle bir olaylar var. Bak sen de biliyorsun, bak bunun annesinde de kesin, kesin bir şeyler var. Büyü o da yapmış olabilir. Ters köşe yapar burada. <laughs>
Beynim tükendi artık. Beynim yok yani. Bak bunun zaten annesi bir garip, böyle bir hareketleri falan var böyle. Hani bu çocuk ne yaşıyor? Ne yapıyor ya?
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Şu anda e, altıncı bölümü okudum. Ama o altıncı bölümün sonu yani yetmiş üç ile yetmiş iki aralığında ne oluyor? Kafam şu an karıştı. <laughs> Bir şeyler oldu. Bu kadını bulmak istiyorum hemen. Büyücü kadın kim? Bunu ona yapan, yani Devrime yapan kim? Biraz ters köşeli. Şu an bilmiyorum, yedinci bölüme geçtim. Hayırlısı, huzurlu, mutlu bir şekilde <laughs> yaşar diyeceğim ama bu büyücünün yüzünden pek de huzurlu yaşayacaklarını <laughs> düşünmüyorum açıkçası.
Düşmeye doyamadım.
Bilmiyorum şu an Yağmur ne yaptı onu da bilmiyorum. O da büyük ihtimalle benimle aynı tepkileri veriyordur diye tahmin ediyorum. Bakalım. Devam edelim. Bu arada e, anlatımı çok beğendim. Zaten devam ediyorum yedinci bölümden.
Hasbinallah. altıncı bölümü okudum şu an arkadaşlar. Ee, altıncı bölümün sonunda bir şey yaşandı. Hani nereden çıktı anlamadım. Birden bir şey oldu. Sayfa e, yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş iki falan. Çok garip ilerliyor. O kadar ters köşe var ki kitapta, böyle beyin durması geçireceğim şimdi. Ay, Ecrin ne yaptı bilmiyorum.
Ben bu kitabın arkasını okumadım. Büyük bir şoka uğradım. Ah o Bade. Uuu. Keşke ben de Bade yerinde olsam ama <laughs> olmuyor işte. Ama Devrim'de kaşındı yani, öyle davranmayacaktım.
Yalnız benim favorim Bade. Çok sempatik bir karakter. Çok hoşuma gitti kendisi. Çok güzel yazılmış bence. Ee, ve ben şu anda seksen dokuzuncu sayfadayım. dokuzuncu bölümün başındayım. Bugün yüzü deviririz. Yarın da bir yüz okusak biz Ecrin'le bunu hızlıca bitiririz diye düşünüyorum bir iki günde.
Evet, e, onuncu bölüme geçmeden önce ufak bir konuşma yapmak istiyorum. Bade'yi nedense e, sevmeye başladım. Çünkü e, kitabın ilk bölümünde zaten Bade ona iş için gitmişti. Şoför için gitmişti. Ama Devrim işte biraz böyle titiz bir insan sanırım anladığım kadarıyla. Ve ufak bir tartışmalı bir diyalog geçti aralarından. Ama sonra işte Bade bunu yaptı diye büyücü de bu evrim değişti. Yani tam tersi durumlar oldu. Ee, yani Devrim Bade, Bade'nin şoförü oluyor. Ve Bade hiç onun gibi davranmadı. O kadar iyi davrandı ki. Şu anda yemek yemeye bile <laughs> başladılar beraber.
Ama çok güzel gidiyor. Okuyun şu an, öneririm. Çok güzel. Bakalım sonlara doğru ne olacak? Daha ikinci kitabımız daha var.
Hello. Şu an yüz altıncı sayfadayım ve on birinci bölüme geçeceğim. Buradayım. Ee, Ecrin de şu an benimle aynı yerde ve on birinci bölüme geçeceğiz. Böyle kitap çok böyle akıcı ilerliyor ama değişik şeyler oluyor. Hani daha önce hiç okumadığım tarzda bir kitap. Bence böyle fantastik gibi de değil gibi böyle çok karışık bir şeyler oluyor. Büyülü müyülü bir kitap. Çıtırlık böyle istediğiniz zaman böyle bir günde bile bitirebileceğiniz bir kitap. Ama biz sindire sindire okuduğumuz için büyük ihtimalle yarın bitiririz ya da öbür gün. Ee, şimdi okumaya devam ediyoruz. Ecrin de yüz otuz yüz kırk arası falan sizinle konuşmaya gelecekmiş. Öyle dedi bana. O zaman ben let's go.
Bölüm on beş. Yani yüz otuz sekiz. Bugün tam tamına yüz otuz sekiz sayfa okudum. Bence gayet güzel. Hem, e, şeyde bölümler kısa kısa. Çok iyi olmuş bence bu olay. Bir de ara ara komik sahneler var. Sohbetler mükemmel. Tam sizi R S'den çıkarabilecek bir kitap diyebilirim. O kadar güzel ki yani ikinci serinin olması beni mutlu etti. Kalemine sağlık. Çok güzel. Ben çok beğendim. Şu anlık bu kadar söyleyeceklerim. Bakalım ilerleyen sayfalarda ne olacak? Bizi neler bekliyor? Ters köşe mi yoksa bol kahkahalı mı? Bilemiyoruz. O zaman devam edelim bakalım. Yağmur bakalım ne yaptı? O beğendi mi? Duyguları nasıl? <laughs> Ona yazıyorum. Bazı yerlere sesli sohbet yapıyoruz. <laughs> İkimiz de kahkahalara boğulduk yani. O kadar güzel beğendik. Çıkmaz çıkmaz. Gece üç harflerle düello yapar anca. <laughs>
<laughs> Ya, of ya.
Bakalım ilerleyen sayfalarda ne olacak? O zaman devam ediyoruz.
Ben sayfa yüz otuz sekizdeyim ve kaçıncı bölüm? on beşinci bölümün başındayım ve bugünlük sanırım burada birazcık bitiriyorum. Ee, Ecrin'le de konuştuk. O da sanırım burada keseceğiz bugünlük. Yarın devam edeceğiz. Kitap hakkındaki biraz yorumlarıma gelirsek şu şekilde. Bence e, her yaş grubuna uyan ve çok tatlı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hani diğer okuduklarıma hiç benzemiyor. Ve kesinlikle böyle kafa dinlemelik, böyle çıtırlık, çerezlik bir kitap. Yine demiştim zaten. Kitabın yarısını geçtik zaten. Normalde ben bu arada ciltli kitap alırım. Bu sefer ciltsiz aldım. Biraz da hasarlı geldiği için üzgünüm ama sorun değil yani bence bu kadar. E, hatta belki de ciltsiz bu kitabı daha böyle bir farklı kılıyor diyebilirim. Öyle bir vibe verdi bana. O zaman yarın görüşürüz. Sizi öpüyoruz biz. Bay bay. Gün ikiden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir kabusa dalmak gün iki. Okuyoruz yine. Ee, Ecrin de şu an başladı. Ben de şu an başladım. Sayfa yüz otuz sekizde kalmışız. on beşinci bölümde devam ediyoruz. Hedefimiz iki yüz.
Bölüm on yedideyim. yüz elli dört. Bade böyle rol yapmayı nereden öğrendi? Devrim'in annesi biraz ön yargılı. Hem de biraz değil. Yani bak Bade'nin evinde kaldığı sorun, hemen bağırıyor. Yani oğlun gelmiş daha eve, daha yeni adımını atmış, sen hemen kıyamet koparmaya başladın. Çok bağırdım. Ve kızı korudu diye bağırmaya başladı. E, alt tarafı korudu yani. İş için yani yapıyor bunu da yani. Tam bu kadar abartmasına gerek yoktu. Bu büyücü buna hani şey yaptı ya böyle, evrim değişti ya, tam tersi oldu ya. Bade bunu biliyor mu?
In the back of his mind is Coretta.
She knows.
She knows, and I know she knows.
<laughs> Bilmiyorum.
Arkadaşlar ben Yağmur. Bölümün ismine bakar mısınız? <laughs>
Sayfa yüz elli dokuzdaki son yeri söylemeden edemeyeceğim. Spoiler değil. Hani dedim ya baskıcı bir aile bunlar diye. Babası şimdi Bade ile Devrim'i nasıl karşılıyor? Hoş geldin oğlum diye mırıldandı kırık bir sesle. Hoş geldiniz. Babam <laughs> özlem dolu gözler, şefkat. O bile şaşırdı. Bismillahirrahmanirrahim. Alo, burası öteki taraf mı? Savaş mı çıktı? Ne oluyor? Dünya tersine dönebilir. Tabii de yani bu kadarını da ben de beklemem. Ben şoku atlatamadan annemin yönlendirilmesiyle koltuklara geçip oturdum. Bade yavrum, tanıştığıma memnun oldum. Çok iyi sahne.
Allah için. <laughs> Şu an okuduğum sahneye yani başka sahne tanımıyorum bunun üstüne. Ee, on sekizinci bölümün sonunda e, Devrim düşünüp böyle duruyor yolun ortasında. Bade ile pizzacıya gidiyorlar. Böyle bir efkarlanıyor ve bir kalıyor yolun ortasında. Şimdi düşünüyor, diyor ki hoşlandığım kadın yanımda, pizzacıya gidiyorum, dünya tersine döndü falan diye düşünüyor. Yolun ortasında böyle bekliyor. O arada da yoldan araba geçiyor böyle. Araba geçerken işte Bade Devrim'i tutup kendine çekiyor. Devrim de böyle düşüyor. Bade de onu yakalıyor. Gerçekten çok saçma şeyler oluyor. Değişik değişik şeyler oluyor. Bu büyücü de bayağıdır ortalıklarda yok. Nerede onu da bilmiyorum. Babası da değişik zaten. <laughs> Eve geliyorlar, şey diyor. Hoş geldin oğlum, hoş geldiniz. Geçin oturun falan. <laughs> Garip bir şey oldu adamın. Neyse.
Sayfa yüz seksen altı. Allah'ım sonunda. Of, rahatladım, vallahi rahatladım. Yok, bir şey düşünüyordum. Tahmin ediyordum. Eğer böyle olursa, o şey olursa var ya, spoiler oluyor, o yüzden söyleyemiyorum.
İyi ki o olmadı var, var ya, rahatladım. Bir tane daha tahmini bir şey ediyorum. Allah'ım öyle bir şey olur mu? Bir saniye düşüneyim. Olsun. He, kitap bitti, bitecek yani. iki yüz elli üçtü değil mi? Evet, iki yüz elli üç. Ben yüz seksen altıdayım. Devam edelim. Lütfen böyle ilerlesin lütfen.
Sayfa yüz seksen altıda ne oluyor? Aa, sonunda. Of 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 Allah'ım çok şükür yarabbim, çok şükür. Hatim indireceğim şimdi.
Kitabı bitirdim. Üç günde kitabı bitirmiş bulunmaktayım. Bence kitap güzeldi ama sonu tam istediğim gibi bitmedi. Ne güzel, tam güzel güzel ilerliyorduk ta ki o bölüme gelene kadar. Hepsini bozdum.
Bedenim sağ sağ. Bedenim sağ, yürüyebiliyorum. Elhamdülillah, çok şükür. Ama ruhum yok.
<laughs> Sonra neyse tamam. Her şey düzeldi. Tekrardan bozuldu.
Hepimiz aynıyız.
Yani sonu tam istediğim gibi bitmedi ama bence ikinci kitapta çok güzel olur ve düzelir diye umuyorum inşallah. Yani söyleyeceklerim bu kadardı ama kitap çok beğendim. Sadece sonu istediğim gibi bitmedi. Ona üzüldüm. Ama bence ikinci kitapta, ikinci seride araları düzelir diye düşünüyorum ve daha da güzel olur diye umuyorum inşallah. <laughs> Ama öneririm. Çok güzel. O zaman bir sonraki kitapta, maratonda görüşürüz. Yağmur'a da çok teşekkür ederim. Çok öpüyorum buradan. <laughs> Görüşürüz.
Bir kabusa dalmak şimdi bitti. <laughs> Sonunda bitti. Ee, ve kitap hakkında şimdi yorum yapmak istiyorum biraz. Yani kitap çok güzeldi. Reading Slump'tan çıkarabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Puanım on üzerinden, tabii okuduğum diğer kitaplarla kıyaslamıyorum bunu çünkü çok daha farklı bir konusu var. Onlar daha heyecanlı. Böyle Reading Slump'tan çıkarmalık bir kitap olarak puanlarsam on üzerinden ben yedi verebilirim. Ama sonu pek istediğim gibi bitmedi. Yani hatta hiç istediğim gibi bitmedi. Bu yüzden on üzerinden yedi diyeyim. <laughs> on üzerinden yedi diyorum ben bu kitaba ama ikinci kitabı da var sonuçta. Onu da okuyacağım. Ve videomuz da bizim burada sonlanmış oldu. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Buradan da çok öpüyoruz. Ecrin'cim, videoma konuk olduğun için seni de buradan çok öpüyorum. Ve bu emeğimizin karşılığı olarak bence kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ecrin'in ve benim Instagram hesaplarımız da yukarıda gözüküyor. Buradan bizi de takip edebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüldünüz. Bay bay.
Allah'ım.